Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kan Çiçekleri dizisinin sevilen oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan yepyeni kareler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek amaçlı videolarımızı beğenmeyi, takip etmeyi, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.